Merhaba arkadaşlar. Bugün metro trolü yapacağım. Yani metroda, metronun içinde telefondan kulaklığa bağlanmış gibi yapıp kulaklığı kulağıma taktıktan sonra şarkıyı telefondan açacağım en full sesle. Bakalım dayılarım ve milletin tepkisi nasıl olacak? Çünkü ben özgürüm. Ben istediğim yerde şarkıyı açabilirim oğlum. Açarım lan. Hadi gelin gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Metroya geldik. Kameraman arkadaşım falan var. Şimdi bakacağız, göreceğiz. Bakalım ne olacak. Aşağı iniyoruz şu an. Bakalım ne olacak. Ne öreceğiz, göreceğiz. Oğlum niye her taraf boş lan?
Bir insanın yüzü niye şişiyor?
Kart basacağız. Okumuyor lan. Yeter. Ananız. Akbil'le para yok. Kart. Bankadan nakit para çekeceğim. Rich'im ben, rich. Bugün sosyal ankist nasıl deniliyor lan o?
Ankastri abi.
Sosyal ankastreyi yeneceğiz. <laughs> Çekil oradan Yağmur, çekil.
Oğlum yürü.
<laughs>
Zaman geçiyor, zaman zaman.
Ama oğlum gidiyoruz, Allah Allah.
Bak Efe.
Oh iyi.
Zaman geçiyor bak. Tik tak.
Backrooms'a gidiyoruz ya sanki. Ha yapma oğlum.
Treat me like white tees. Don't.
Geldik. Meşhur yere geldik. Ah be, karşı tarafa geldi.
Bence karşı metroya binebiliriz.
Yok oğlum, Darüşşafaka'ya gideceğiz.
Olsun, geri döneriz.
Yok ya, boşver. Şimdi metro gelince açacağım, hadi bakalım. Evet, şimdi metro bekliyorum. Az önceki metroyu kaçırdık maalesef.
Bekliyoruz, bakacağız, göreceğiz.
Bakacağız. Kimin taşşağı daha büyükmüş.
Bu videoyu yapacağım.
Nerede kaldığından diyecek.
Çünkü ben özgürüm dostum.
Gelecek istasyon Darüşşafaka. Next station, Darüşşafaka. Darüşşafaka. Sayın yolcularımız, Hacı Osman bu yöndeki son istasyonumuzdur. Next station is the terminal station. Hacı Osman.
Ay.
Olan kulaklıklar düştü lan.
Drop'unu aç.
Videoyu çektim. Çok da bir tepki yani beklediğim gibi tepki vermediler. Ama iyiydi ya. Birkaç tane kadın baktı, böyle komik oldu. Şimdi gidiyoruz. Yukarı çıkıyoruz yani. Nereden çıkıyoruz? Şuradan mı? Daha güzel olmasını isterdim ya. Keşke kalabalık olsaydı. Metroda çok insan yoktu. Kalabalık olsaydı daha iyi olurdu.
Şey yaptım, topuğu çıkartıyorum. Elimde kayıyor falan. İki elimde topuğu çıkartmaya çalışıyorum.
Tam yukarı çıkıyoruz.
Dalgamlayalım abi.
Video bitti ya. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tam da böyle şey olmadı. İstediğim gibi olmadı. Bu da benim dangalak kameraman. Evet. Şurada bağırmam yok mu? Ben özgürüm.
Kameraman.
Ben özgürüm diye bağırayım mı şurada?
Hayır bağırma kanka, bağırma.
Hı?
Kameramanın listesi yok mu? NLO Yağmur. 2 R ile 6 R.
Ha, Instagram hemen hemen bir reklam yap piç. Dur.
Evet abi.
Bu video bu kadarlıktı. Konuşamadım lan. Yani o ayarlayacağız, dur. Ben özgürüm.
Saat.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Söyle bana kanar. Kanar gönlümde senin elinden. Bu yara ağlamakla geçmez böyle. Dolarsa birden düşme gözümden. Cefan da güzeldi seni sevmekte. Kader.